Arkadaşlar uzun bir bekleyişten sonra sunucular açıldı. Hemen giriş yapalım sisteme, bakalım isimlerimizi alabiliyor muyum? Şu an sunucuya giriş yaptık. Akdağ ismini değişiklik istiyor. Bunu Hasan Akdağ yapıyoruz hemen. Tabi kabul ederse. Bu ad kullanılıyor dedi. O zaman Hasan Akdağ'ı değiştireceğiz önce. Nerede o? Hasan Akdağ, bunun ismini değiştireceğiz. Ne yapalım bunu? Depocu
sıfır kırk bir yap. kırk yedi yap. sıfır bir kırk yedi.
sıfır sıfır otuz yedi yapayım başlar.
Yok kırk yedi yap. Ne olur?
Kol kullanılıyor dedi. Bir isim söyle ya. Bir level, bir, bir level çara vereceğim ya.
Tamam işte. Tamam işte. Depocu sıfır bir kırk yedi yap.
Ne yapayım? Hadi senin üstüne.
sıfır bir depocu sıfır bir kırk yedi yap.
Ha. kırk yedi nerenin lan?
sıfır bir kırk yedi yap sen.
Yaptım hadi. Değiştirdin dedi. Akdağ otuz yediye de Hasan Akdağ yapalım. Olan bizim dört yüz hepimiz oldu. Sıkıntı yok. Nasıl olsa oyundan kazanıyoruz. Oh be, Hasan Akdağ'ımı aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bana. Bakalım kaç level olmuş? Hı?
Şimdi kırk yedi Mardin plakası.
<laughs> sıfır bir ne alaka?
Bilmiyorum. O elim alışmış biliyor musun? sıfır bir kırk yedi olarak. Ama kırk yedi mi?
Dün geç, geçen geçen gün yarışmada soruyor. Martin Kapı Şen Olur türküsü söylüyor. Bu şarkı nere, bu türkü ne, hangi yöremize aittir diye. Şu kim beş yüz milyar isterdi, bir milyon isterdi var ya.
Evet. Evet.
Diğer Diyarbakır türküsü müydü bir yerde? Mardin Kapı varmış orada da onun üzerine yazılmış. Onun ya arkadaş telefonum çalıyor. Arkadaşlar yüz yirmi level Surama'da depocu sıfır sıfır altı başka hesap birisi aldığı için bay depocu olarak değiştiriyorum. İnşallah bunu almamışlardır. Karakter adı kullanılıyor dedi.
Yan şey koy abi.
A koyayım ya yanına bay depocu.
Böyle olma ya, yok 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 yok.
Depocu depocu dede yapalım.
Depocu dede olma, sen yaşlı değilsin babam. X koy.
Al.
Bay X'in yan, bayın yanına X koy.
Neyle? Önüne mi?
He, X koy. Ya X koy ya büyük I koy. Büyük I. Bir bak büyük I nasıl oluyor? Bak.
X daha iyi. Bay de, X bay depocu. Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Girelim ya. Adam bir haftadır oyuna girmedi lan bu çara.
Özlemişsindir.
Allah. <clears throat> Kuşak gözüküyor, başında şapka gözüküyor. Halbuki hiçbirisi yok. Aa, Jimmy'den mektup var. Anam bunu almamışızdır. Bununla ne gelmiş? Post kutuna aç. Ha. Aha gitmiş. Bir emim gitti Emre şey Fırat.
Bir emin gitti.
Ee, nikahı bozuldu.
Vay, gel sana iki yem vereyim. <laughs>
Bir emimi çöp ettim.
Niye?
E, girmedim içeri, şey bitti ya. Bir, haf bir hafta sonra mesajlar siliniyor ya.
Ha.
Ya. Şuna al, şuna, şunları giy. Tamam, sana yeter bu kadar adamım. Şöyle şekil. C H P'ye girdik arkadaşlar. Bugün yavrucuk sandığı da var. Bizimkinin bitmesine yetmiş dört gün var. iki aydan fazla var. Hiç almaya gerek yok ama stok için alabiliriz. Bakayım şöyle pazarlara.
Cahit camı var, gireyim.
Ama daha pazarlar kurulmamış ya. Ortalama zararı altı, saldırı değeri yüz yirmi artı. Tertemiz bir tane yakut var. yetmiş beş won. Yuh. Bu ne lan?
Abi ben ben bedavaya aldım benimki.
Ne aldın sen?
Ben de tertemiz aldım. Çift O S T R otuz beş on aldım ben.
E, yalnız yetmiş beşe koymuşlar. Bu çöp.
Hı.
Bloklama yok.
Sendeki mükemmel duruyor mu?
Hocam la, o yüz bire taktım işte. Ha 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 duruyor herhalde o ya.
Yok, büyük olan var mı?
Bakma.
Koy pazara gitsin.
Koyacağım da. B T Knife abi nasılsın? İyiyim. Teşekkürler. Evet, bakalım şöyle neler var bu pazarda.
Bak ben o ev kuponu, ben de bunu pazara koyayım.
Ha?
Ev kuponu var bende, onu da pazara koyayım satılsın ya.
Ev kuponu Porky. Ev kuponu yüz, ev kuponu iki won elli dokuz M. Yavrucuk altmış dokuz M. Başlarının hmm, teşekkürler. Bay Karamel ne yazmış? Gülücük atmış. Biz de bir gülücük atalım. Ne delim?
Sen niye, sen niye depocu ismini almamışsın abi? O gün.
Ya almamışım. Ya o yoktu herhalde. Alamamışım. Çünkü çok önceden e, ben bütün serverlarda depocu sıfır sıfır altıyı aldığımda yoktu. Ponçik Esra'ymış.
Açık Esra o kim ya?
Kırmızı var. Kırmızı mı? Mavi değil miydi ya? Bu video çeken bir Ponçik Esra var o.
Vallahi yüzük çıkan gelsin. Biriler kendi, biri metal kendilerinin olsun.
<laughs> Büyük ihtimalle çünkü Frost'un sunucusunda büyük ihtimalle şey geliyor. Aman orada metal çıkandan veriliyor. Şu balık sandıklarımı açayım ben de bakalım.
Şeyde Manni'de çıkar.
Marka yok, ma mani yok. Delici isabet.
Kötü olur.
Aha çıkarttım vallahi. Yuuu. Madalyamı çıkarttım ben. Fırat Fıratsu'da bir tane yavrucuk açacağım. Çıkar mı sence? Bence de çıkmaz da.
Murat bu Pavlo'yu tanıyor musun sen?
Kimi?
Ne?
yüz on üç level.
Kimi?
Sonra Pav Pavlo.
Kim abi?
Yok, tanımıyorum. Ne çıkacak bakalım. Hemen açalım. Bir tane yavrucuk. Yavrucak yavrucak.
Rekor iki.
Hop. on tane ejderha madalyonu. Zengin oldum.
İyisin abi.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz okey eventi başladı bugün itibariyle. <laughs> Derin darbe yine yaptı yapacağını. <clears throat> Altın okey artık mono gelmeyecek demişti fakat bakın altın okey sandığından gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor ve mani manu çıkıyor. Benim aldığım sandıklar elimde patlamış oldu. Hayırlısı olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Ticarette kazanmak da var, kaybetmek de. Okey sandık şeylerden de gümüş okeylerden de büyülü metal çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun bu sefer. Ama üç yüz ile üç yüz doksan dokuz arası puanla çıkıyor. Bunlar sanırım e, bunu değiştirebilirler. Geçen sene öyle olmuştu. Yarısını bu şekilde yapmışlar. Yarısını düşürmüşlerdi puan iki yüz elliye. Bakalım ne olacak. Bu sırada etkinlik planına bakalım biz de. Evet. Etkinlik programı S altmış altı, S seksen, S doksan hariçmiş. Bunlar herhalde özel sunucular haricindekiler. Ayın biri ile altısı arasında etkinlik planı OK Event'i. Dün bu gece başladı, yirmi dokuzunda başladı, altısı da bitecek arkadaşlar. Eventlerde bu şekilde geçiş bileti var. Bu büyük ihtimalle bu geçiş bileti yarın ama ayın ikisinde yüzde yüz X P eventi var. Kordikonuz, Gürleme mührü, pek işe yaramayan X P veren bir binek, Gürleme yeşil abanoz kutu pet sandığı, yeşil ejderha fasulye, araştırmacının özütü. Şunu merak ediyorum. Doğru buz cadısını bulun nedir onu bilmiyorum. Kayı kırmızı abanoz sandık, beyaz aslan, Kordikonuz, işte görüyorsunuz. İki tane ay ışığı efendi var arkadaşlar. yirmi altısında ee, ve ayın birinde yılbaşı günü. Birisi sekiz ile yirmi on iki arası, diğeri de iki ile on sekiz arası arkadaşlar. Ama bu sunucular birleştik, birleştikten sonra herhalde e, ay ışığı kasmak bayağı zor olacak. Ben katılmam büyük ihtimalle yine. Buradan bakabilirsiniz, siz de takip edebilirsiniz etkinlik planına.
Şimdi çarımla bir Razador kesmeyi deneyeceğim. Bakalım kesebilecek miyim yüz bir level. Razador yüz sekiz level, sanırım kanama zehir verebileceğim. Gidip bakalım keselim, çarım dayanacak mı? Evet arkadaşlar, yüz levelle yüz bir levelle Razador'a girdim. Bakalım kesebilecek miyim? Uf, çok az vuruyorum ya. Ne eksik bunda? Anam ayakkabım yanlış. He, ben böyle mi gelmişim buraya? Lan oğlum değiş lan. Dün şeydeydik arkadaşlar. Ee, söyler misiniz? Zodyak'taydık, o zaman takmıştım. Oradan kalma. Kaç K vuruyorum? dokuz K. Güzel. Güzel güzel. Hemen şu kaskımızı. Bu zehir kanama yer mi acaba? Şamanımdan da S T R alayım. Bir artı alayım. Hop. Şöyle. Yani şamanımın itemleri tam değil. Az ağır şey verecek. Şöyle bir de fişek basayım. Heh. Yavrum benim. Şunu basayım. Neye vuruyorsun dayı sen ya? Hadi. Kutsama kağıdı atmış. Burada alalım. Yeşil basılı mı? Yeşil bile basmamışım ha. Eyvah eyvah. Kan birinin değeri gitti. Kanama zehir de veremeyeceğiz. Kesemeyeceğim. Kesemeyeceğim. Kesin kesemeyeceğim. Bir şey yedi herhalde. Depocuda on iki K'ya kadar görüyordum ben bunu. on bir K'ya falan kadar görüyordum ama bunda sekiz K'yı dokuz K'yı geçemedim. Hadi ha. Silah falan süneyim deme. Hadi lan. Has. Hastir. Evet, kesemeyeceğim. Kesemeyeceğim. Ne var lan basılacak başka? Basılacak bir şey de kalmadı ha.
Birisi şey meleğe kayıt yaptırmış. Şşt. Abi alıştım da ben ya, bu çarla biraz zoruma gidiyor ya kesmek. Kesebilecek miyim? Hadi. Eskiden dölü gibi yok basa. Of. Hadi lan geber lan. Of. Kanamaya zehir birini yedi de birini yedi mi yemedi mi onu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden hala kanamalı. Hadi lan. Has. Şunu takayım da bari biraz. Deminden bu takılı olsaydı indirdim mi de. Şunları da basayım tekrardan. Ha şamanımdan ne arıyorsunuz be? Kalk şaman ya kalk. Şamana da bir kükreyeyim bari. Kükreyemedim, gazoları görmüyorum çünkü. Neyse şöyle kükreyeyim. Oh be, öldü. Kaç tane verdik bilmiyorum valla. Şunu alalım. Başka ne var? Okey koleksiyon kartı. Bir turda dokuz tane atmış arkadaşlar. Ha, bir tane de şurada var. on. Başka da atmamış. on tane atmış. Şimdi bu sandıkları bizim şu kurduma vereyim elli beş levelde. Onu da açayım ben. Bakalım ışınlanma yüzüğü çıkacak mı? O çarımızda ışınlanma yüzüğü yok çünkü. Bakalım bir kere. Şu anda su, e, kurdumuzdayız. iki, on, yirmi, yirmi dokuz tane sandığımız var arkadaşlar. Bunları daha önce kesmiştim herhalde. üç üç girişlik bir sandık var burada. Bakalım neler çıkacak bu sandıklarımızdan. İnşallah ışınlanma yüzüğü çıkar. Bu çarımızda hiç ışınlanma yüzüğü yok. Tabi kitap sandığı da çıkarsa hiç hayır demem yani.
Bana yavaş açıyorsun falan diyorlardı. Şöyle birkaç videoya baktım. Adam bir tane basıyor, yere düşürüyor, alıyor. Arkadaş ben onlar gibi beklemiyorum da yine de bana ağır açıyorsun diyorlar. Adamlara bir şey diyen yok. Ben anlamıyorum bu işi. Bakalım, ağır bakmıyorum şöyle ışınlanma yüzü nelere, nerelerde var bakalım. Aha çıktı vallahi. Alalım. Başka arkada yok. Kitap sandığı da çıkmamış. Duygu çantası var. Ateş büyüsü. Havalı çelik yay. Oh. Şunu atalım. Şu zehir kılıcını alalım. Şu ne? Büyülü zırh. O lazım. Şunu da alalım. Havalı çelik yaylarımızı alalım arkadaşlar. Onlar da belki güzel ortalama gelir. Atayım. Evet arkadaşlar, son bakalım neler çıkmış hemen. Şöyle ortalamalarına bakalım. Yok bunda bir şey. Zehir kılıcımız üç ortalama. beş ortalama yok. Şundan ne çıkacak? Ateş ok güçlendirme. Buna bakmış mıydık? beş ortalama. Başka neler var? Havalı yaylarımız. Eksi altı. Gökten bize silah yağsa bize çöp düşer. Yok öyle bir şey. Hiç iyi bir şey yok. Bir tane ışınlanma yüzüğü çıktı. Başka da bir şey değerli var mı? Yok. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.